Dediğim gibi bu açıklama Metin Bey'in açıklaması. Hani bir açıklaması var, sen bilirsin yani onun şeyinden yapılan bir açıklama.
Varlıklarından haberdar olmadığım kızların mı?
Evet. Nerede arkadaşlar o bana attığınız? Onun bana bir çıkışını verir misiniz? Var mı çıkışı sizde? Şimdi şöyle bir açıklama okudum. Sanırım tek açıklama var mı elinde? Koş koş koş. Sağ ol bir tane. Bana ulaşıp babalarının ben olduğumu söylediler. Bu bir röportaj mı? Ben hani isimde atlamayayım diye söylüyorum.
Yani bu basın açıklaması kamuoyuna.
Basın açıklaması. Tamam, yani kimsenin de ismini atlamayayım. Bana ulaşıp babalarının ben olduğumu söylediler. Elbette çok şaşırdım ve sarsıldım. Yolumuz kesiştikten sonra onlara eşim Göksel'le birlikte elimizden geldiğince maddi ve manevi destek olmaya çalıştık. Hukuki prosedürler tamamlandıktan sonra 13 Ekim 2023 günü itibariyle Duygu benim nüfusuma geçti. Hukuki işlem tamamlanınca kardeş de geçecek. Bu duyuru ve son gelişmeler üzerine sevgili halkıma, sevenlere, kızanlara duyurulur. 36 yıl önce Antalya'da bir sanatsal etkinlikte tanıştığım kişiyle sadece bir gecelik beraberliğim oldu. Bu olaydan sonra bir daha ne görüştük ne de haberleştik. 24 yıl sonra bir gün ikiz kardeşler bana ulaşıp babalarının ben olduğumu söylediler. Elbette çok şaşırdım ve sarsıldım. Kızlarımdan öğrendiğime göre bir yetiştirme yurdunda kalmışlar. 6 yaşındayken de Nebioğlu ailesi tarafından evlat edinilmişler. 20 yaşına geldiklerinde ise biyolojik ailelerini bulmak istemişler. Kendilerini ilk tanıdığımdan itibaren çocuklarım olarak kabul ettim. Hepimiz açısından en sağlıklı şekilde ilişkimizi sürdürmek için karşılıklı çaba sarf ettik. Bu şekilde yolumuz kesiştikten sonra onlara eşim Göksel'le birlikte elimizden geldiğince maddi ve manevi destek olmaya çalıştık. Bunca yıldan sonra gelen bu haberin ardından onların beklediği ve umduğu baba olmam kolay değildi. Bence en can alıcı nokta bu. İlişkimizi kendimize bir yol bularak sürdürmeye çalıştık. 2023 yılına geldiğimizde aramızdaki bağı resmiyete kavuşturmayı tercih ettiler. İtirazım olmadı ve kamuoyunu meşgul eden dava süreci başladı. Bu dava sırasında davayı zora sokacak herhangi bir çabam olmadı. Hukuki prosedürler tamamlandıktan sonra 13 Ekim 2023 günü itibariyle Duygu benim nüfusuma geçti. Hukuki işlem tamamlanınca kardeş de geçecek. Kızlarımı tanımamdan itibaren bugüne kadar onları kabullenmemde ve onlara karşı duygularımda bir değişiklik olmadı. Bu dava sürecinin de buna olumsuz bir etkisi yoktur. Varlıklarından haberdar olmadığım çocuklarımın çektiği acılardan dolayı çok üzgünüm. Ayrıca eşim Göksel Akpınar'ı üzdüğüm için özür diliyorum. En önemlisi anlamsız bir şekilde üzdüğüm halkımdan özür diliyorum. Ne yazık ki hayat geriye doğru yaşanmıyor. Buradaki işte en can alıcı nokta bu. O yüzden oraya gelmek istiyorum. Diyor ki istedikleri baba olamadım. Duygu, ne isterdin, neyle karşılaştın?
Yani çok zor sorular soruyorsunuz Müge ablacığım.
Ya vallahi ben de...
Gerçekten çok zor sorular soruyorsunuz.
<laughs> Ay nasıl o zaman geri, hayat geriye doğru yaşanmıyor diye sorumlu nasıl geri alıyor?
Yani <clears throat>
Yani ne beklerdin, ne olmadı?
ne beklerdim?
Ve şunu da söyleyeyim, bu aslında Metin Akpınar olmaz, çok başka biri de olabilirdi. Başka bir meslek sahibi birisi de olabilirdi. Biz hep bu konuları aslında konuşuyoruz. Ama burada da aslında bir öz eleştiri var. Diyor ki ben onların beklediği baba olamadım. Şimdi
Başkalarına olabiliyordu ama o babayı. Bize neden olamadı acaba?
kime mesela?
Yani var onun manevi kızı, manevi oğlu.
Öyle mi?
Tabii tabii var. Ben babamdan babalık beklerken o birilerine dede dede demesine izin veriyordu, baba demesine izin veriyordu. Yani gayet babalık yapabildiğini ben görebiliyordum. Şimdi o zaman konuşayım, sorunuza cevap vereyim. Ama ben ne isterdim? Ben babamdan benim bütün acılarımı görüp el üstünde tutmasını isterdim ikiz kız kardeşimle beni. Bunu yapmak zor değildi. Yani oturup karşıma beni dinlemek benim acılarımı dindirmedi. Veya beni bir çözüme götürmedi. Sen beni bağrına basmış olsaydın, işte Türk halkına, kamuoyuna vakti zamanında böyle bir kaçamağım oldu. Diyecekler ki, ya bunu nasıl anlatasın, nasıl anlatsın, nasıl söylesin, ne yapsın? Ya söyleyebilir insan. Böylesi daha mı güzel oldu? Bu şekil daha mı iyi oldu? Söyleseydi avukatlarıyla beraber, kendi avukatlarıyla beraber. Hatta ona da gerek yoktu. Önce avukatları bir açıklama yapardı.
Hayır biz bunu hiç duymayabilirdik. Zaten benim şurada anlayamadığım, bu Metin Akpınar'ın açıklamasını anlayamadığım nokta şu. Diyor ki bana ulaştılar. Ben de ilk günden itibaren kabul ettim babaları olduğumu diyor. Tamam. E peki madem kabul ettin, o zaman niye nüfusunu almıyorsun?
İşte kabul ettim olmuyor.
Yani siz açıyorsunuz davayı değil mi? Sen açıyorsun davayı.
Evet, ben açtım. Ben açtım.
Yani niye Metin Akpınar madem kabul ettiği çocukların nüfusunu almıyor? Çünkü diyor ki onlar istediler diyor.
Ya kabul ettiği için değil çünkü.
Şu tarihten itibaren istediler. Ben de tamam dedim diyor. Ama Sayın Metin Akpınar ben de şunu anlayamıyorum. Yani 2023 yılına geldiğimizde aramızdaki bağı resmiyete kavuşturmayı tercih ettiler. Ama bu bir tercih değil ki.
Şimdi şurada siz kalkıp da babalığı niye kabul etmedi demeseniz, ilk okuduğunuz ifadeyi dinleyen bir kişi olarak, hukuki olarak da, beşeri olarak da babalık işi bitmiş diye ben düşünürdüm.
Bu bir...
Yani o ifadeden o anlaşılıyor. Kabul ettim dedikten sonra, kabul ettim dedikten sonra hukuken de, beşeri olarak da, insani olarak da, hukuki olarak da problem yok diye düşünürdüm.
Kabul ama niye gidip nüfusundan almıyorsun o zaman? Hayır şimdi benim çocuğum olsa ben niye başkasına bırakayım ki?
Peki madem burada bu açık ifadeye rağmen Hukuki durumlardaki engel nereden çıkıyor? Veya nelere itiraz ediyor o zaman?
Yani zaten orada açıkladığı şeyde nüfusuna almak gibi bir şey de var. Ben babamın nüfusuna geçmedim. Ben sadece arka tarafta Metin Akpınar'ın biyolojik babam olduğu, onun da biyolojik kızım olduğum kanıtlandı. Hani babamın nüfusuna geçmek gibi bir eylemi olmadı Metin Akpınar'ın.
Ama o sizin en tabii
Duygucum,
Biz dava
hakkınız.
hayır Duygucum, senin açman
açtık.
En tabii hakkınız.
değil ki. Hayır ama bir baba o, baba ister zaten.
Gayet tabii.
Yani bunu Metin Akpınar'ın istemesi lazım. Madem senin çocukların, onun gidip demesi lazım ki bu benim çocuklarım yani ben bunu görmek istiyorum nüfusunda.
Evet.
Belki babanla, mesela babanla görüştü mü hiç Metin Bey?
Benim babamla mı?
Hı hı. Yani seni yetiştiren babaya.
Evet, bir iki kere denk geldiler.
Hani mesela dedi mi? Çok teşekkür ederim çocuklarıma siz bakmışsınız ama ben artık nüfusumu almak istiyorum.
Hayır, o şekilde söylemedi. Bu şimdi bu
Yani işin o kısmı belki de hani seni bu kadar zora sokan, seni üzen vesaire aslında bu kısımları.
yani şimdi Müge ablacığım, babam Metin Akpınar değil de başka biri olsaydı biz zaten bu problemleri yaşamayacaktık. Abi benim babam sütçü olur, tüpçü olur, ne bileyim sanayide çalışan bir esnaf olur. Ya ben ona elimden geleni yapardım. Eğer babamın bana maddi ve manevi ihtiyacı varsa. Giderim çorbasını yaparım, temizliğini yaparım. Yani yanında olurum. Baba bir şeyin ihtiyacın var mı? Bir yere götüreceksem götürürüm. Ama karşımdaki isim Metin Akpınar çıktı. Ve benim bunda hiçbir günahım, suçum yok yani. Ben bu kadar toplumda işte yok para içindi, yok şu içindi, yok bu içindi. Tabii ki de haklarımı da düşüneceğim. Siz ne söylerseniz söyleyin. Ama ben bu insanla 15 yıl boyunca baba kız olmaya çalıştım. Bunu yapmaya çalıştım ben. Yani benim ona yıllar sonra söyledim. 2020'de artık şartellerim attığı noktada dedim artık beni nüfusuna al. Çıkalım, bunu bir şekilde açıklayalım. Bak halk seni baş tacı yapacak. Bunu nasıl kendine reva gördü de bu şekilde yaptı? Eğer öyle olsaydı, burada seyircilerin karşısında da ben anlayabilirim yani. Hepiniz onu daha iyi, zaten Türkiye'nin çok iyi bir oyuncusu, çok iyi bir zekaya sahip bir adamken, böyle bir profildeyken senin bunu yapmış olman seni burada, bu topraklarda ne kadar çok yüceltecekti. Ama o hep işte itibarını düşündü, işte sizin programa başladığınız gibi. Açıklayamam, yapamam, işte şanım, şöhretim, ünvanım. Ya değer miydi? Beni bu kadar üzmeye, benim ikiz kardeşimi bu kadar üzmeye değer miydi? Annemi de katmıyorum bu ilişkinin içerisinde. Kadın ortada yok zaten.
Değmezdi. Ama şimdi ben bu noktadayım. Belki babam birazcık daha böyle uyumlu, ılımlı yaklaşsaydı bize karşı, annem bu kadar kayıp olmayacaktı. Benim 2 tane daha kardeşim var. Ben onlarla da görüşmek istiyorum ya. Alman kardeşlerim var. Jacqueline'le çok özledim onu. Annemden sonra da gizli gizli iletişim kurduk. Sophie, senden habersiz. Ben Jacqueline'le görüşmek istiyorum. Jacqueline de gelsin istiyorum buraya. Vanessa da gelsin istiyorum. Ayrıca şunu da bir şey söyleyeceğim. Babam kendi hayatında, onun iyi ki yapmışım belgeselinde izlemişsinizdir. Ama ben babamın evine gittiğimde, babam zaten annesinin 4. eşinden doğmuş 5. çocuk. Ve kendi öz babasının da 3. çocuğu. Yani aslına bakarsan aynı kaderi yaşıyorsun benimle. Öyle değil mi? Niye biraz daha bu konu, hani sen o zamanlar ne hissettin, ne yaşadın bilemem. Ama senin de böyle bir var olan bir hikayen varken, ya biz bir şeyleri bu kadar zora sokacak ne gerek vardı? Ben babamla iletişim kurarken onun bu bana tavırları beni ertelemeye sokmasından dolayı işime adapte olamadım, hayatıma adapte olamadım, sosyal yaşantıma adapte olamadım. Ben o sırada çok zarar gördüm. Yani hem babamdan böyle bir zarar görüyorum, hem annemden böyle bir zarar görüyorum, hem kendi hayatıma zarar veriyorum. Ben verdim bu zararları kendime ama bunların sebebi oydu. Benim o çocuk esirgemede yediğim dayakların sebebi de her ikisi, sadece babam da değil. Ama annem gencecikti, küçücüktü. Çaresizdi, kimsesizdi. Feriha Orancı geldi ona o zorla imzalattırdı. Zaten çıkacaktı o kadın o talihsiz bir olayla.
Anneanne.
Evet. Neden geldin zorla imzalattırdın?
Onu tabii izleyicilerimiz bilmiyor. Anneanne bu işte az önce okuduğum gazete haberleri, mektuplar falan filan gazetede yayınlanınca cezaevine kızına gidiyor ve <coughs> çocukların evlatlık verilmesi üzerine bir kağıt imzalatıyor. Bunu da gidiyor yurda veriliyor ve aslında çocukların evlat edinilme süreci de öyle başlıyor.
Zaten anne onunla...
Çünkü bu mektuptaki annem ben vermeyin benim çocuklarımı diyor.
Evet.
Ama anneannem devreye girip sanırım herhalde hamilelikle bu çocukların dünyaya gelmesine de herhalde karşı çıkmış.
Evet.
Ben anlıyorum mektuptaki o satır başlıklarında.
Evet, hep diğer çocukların da bir almış, vermiş, götürmüş, şey yapmış, onları bulmuş. Hatta sizi de verdi Duygu diyor. Ben Antalya'ya geldim diyor. Antalya'da hayat kurmaya çalışıyordum. Kendime düzen kurmaya çalışıyordum. Kale içinde bulaşık yıkıyordum ben diyor.
Annem.
Evet.
Ben orada bulaşık yıkarken diyor kat görevlisi diyor size gelir diyor bakardı diyor.
Ama anneannen size o sırada da veriyor.
Ben değil daha doğrusu ablalarıma bakardı.
Anneannen o sırada onları da vermek istiyor.
Anneanne o sırada yok zaten anneannenin para sıkıntısı yok. Benim dedem tekel fabrikasının müdürüymüş. İstanbul'da. Nasıl varlıklı bir aile olduğunuzu düşünebiliyor musunuz? İzmir'e de tayini çıkıyor. O dönemlerde düşünün yani tekel fabrikasının müdürü olup ve anneanne dedeme kızıp, küsüp, trip atıp, ego yapıp diyormuş ki bana yeni ev alacaksın, yeni eşyalar alacaksın. Bunları bana annem anlattı. Kendisi anlattı bana. Her seferinde Duygu hep babamı üzüyordu diye anlattı. Yani anneanne kendi hırslarından dolayı da hiçbir zaman benim anneme yardımcı olmadı.
Ve aslında diyorsun ki annem o sırada evet biz çok acı çektik ama annem küçüktü ve çaresizdi, sahip çıkanı yoktu. Keşke o sırada babam bize sahip çıksaydı.
Evet. Evet.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.